Öykü Hanım anlatacak zaten Berke.
Sakin. Evet.
Berke anlatır zaten.
Anlat.
Konuştuğumuz her şeyi anlatıyor çünkü.
Yok, konuştuğumuz her şey değil ya. Bizim birbirimizle olan diyaloğu.
Bana söylemeden.
Ne o?
Evet.
Ya ben hani çok eğleniyoruz, çok gülüyoruz sürekli ama bir türlü duygusallık yaşayamıyoruz. Ne zamana kadar tarzında bir konuşma yapmıştım. Onunla alakalı Öykü Hanım. Yani çok eğleniyoruz. Her birbirimize bakıp mesela böyle 32 diş sırasımız geliyor. Çok mutluyuz. Sürekli gülüyoruz falan. Ama ben mesela bir duygusal bir bazen konuşurken böyle ona birden çok güzelsin diyorum. Gerçekten içimden geldiği için ama seni çakal diyor yani. Ben yok ki öyle bir şey. Gerçekten içimden geldiği için söylüyorum.
Peki tamam. Sen buna niye kızıyorsun?
Konu bu değil ki şu an Öykü Hanım.
Neyi tartışıyorsunuz peki?
Başka bir şey konuştum sandı o.
Yani
Ben dedim bir şey konuştum erkekler evinde dedim. Bunu söyledim dedim. Söylememiştim size anlattığım şeyi. O da farklı bir şey, konuştuğumuz bir şeyi anlattım sandı. O yüzden üzüldü.
Ha, aranızdaki bir özeli açtın zannet.
beni üzemezsin de.
Evet evet.
Onunla bir anlaşalım.
Tamam. Sensin, ben seni üzemem. Seni zaten üzmek istemiyorum ki hiçbir zaman. Bu şekilde bana davranma işte, anlıyor musun?
Tamam o zaman. Sana bir şekilde davranmıyorum. Her bir şey konuşuyoruz.
Sen beni üzemem. Niye? Niye üzülmezsin?
Diyor ki Öykü Hanım'a diyor, Öykü Hanım'a söyleyecektim zaten diyor.
Sen de insansın, üzülebilirsin, ben de.
Bana daha bir şey söylemeden bu arada.
Hayır, konuşulur şimdi zaten dedim.
Ne söyleyeceğini bilmiyorsun.
Bilmiyorum hani söyleyeceğim.
Öykü Hanım.
Önce bir gel dedim. Bana bir söyle ondan sonra.
Ben dedim ki erkekler evinde bir şey konuştum. Büyük ihtimalle şu an burada konuşulacak, haberin olsun. Bu kadar basit. Kötü bir şey olsa zaten sana öncesinden söylerim. Kötü bir şey değildi. Ve beni üzemezsin de deme. Her insan üzülür, her insan kırılır.
Biraz kırılabilirim o kadar.
Yani.
İstemiyorum üzülmek falan.
Tamam, kimse de seni üzmeye de çalışmıyor.
Üzeceksen de gelme zaten.
Tamam, ben seni üzmeye çalışmıyorum.
Okey.
Üzmek isteyenin de karşısındayım.
Sağ ol.
Sen de sağ ol.
Ya siz birbirinizi daha sevmeden kavga ediyorsunuz ama ya.
Anlamıyorum yani. Az önce gittim orada niye üzülüyorsun diyorum.
Siz anlaşabildiğinizi düşünüyor musunuz?
Aslında anlaşıyoruz da bir şu duvarlarından dolayı diyorum ya işte o duygusallığa, o romantizmi geçemiyoruz. Alacağım mesela baş başa duygusal bir konuşma yapacağım. Duygusal değil. Hani iki tanışmak isteyen insan hani daha az gülerek ilerletme açısından yapacağız mesela.
Biraz daha ilerletelim.
Bir başlıyoruz gülmeye.
Ne yapacağız?
Sadece gülüyoruz.
Anlayamadım şu an.
Bir şey yapmayacağız, korkma.
Yapmayalım zaten.
Tamam, yapmıyorum.
En kötü aşklar nefretle başlar.
Yok nefret de değil de Aynur kapıyı kapatıyorsun. Ya İstemiyorsun sana yaklaşsın herhalde.
Kapıyı kapatmıyorum. Kapıyı kapatmıyorum ama dışarıda konuştuğumuz bir şey var. Belirttim ona durumu.
Tamam.
Ona rağmen yine aynı şeyi söylüyor.
Ne dedin?
Yapmadım zaten.
Neyi belirttin?
Ya bu öpme konusu falan zaten yapmıyorum.
Yani evet, bunu söyledim. Ama hani aşk yaşamak illa oysa burada en azından kendi bilir, yapabileceğim bir şey yok.
Evet.
Temas bağımlısı olan bir insanım ben. Bunu zaten itiraz etmiyorum ama senin için çaba gösteriyorum, yapmamaya çalışıyorum. Yani sen de neyse şimdi farklı bir şey söylemeyeyim de Survivor'a falan katıl yani o zaman sen. Burası o tarz bir program değil. Ben de gerçek yaşıyorum burada yaşadığım şeyi.
Öyle mi? Okey, sen yaşa o zaman.
Tamam, yaşarım ben.
Ben de bu noktada Berke'yi yani şöyle gerçek yaşıyorum dediğine göre <clears throat> sende bir şey yok galiba diye algılayabiliriz bu durumda.
Bende bir şey yok galiba değil. Ama bunu özelde konuştuğumuz şeyi bu şekilde bana aynen bu şekilde bunu özelde de söyledi. Aynen bu şekilde burada da belirtiyor. Yani bu hiç hoş bir şey değil.
Öykü Hanım. Niye bunu söyledin?
Orada durumu düzeltti. Burada aynı cümleyi tekrar kullandı. Yani zaten özelden bunu söyledin. Sonra bunu düzeltmeye çalıştın. Sonra burada tekrar aynı şeyi söylüyorsun.
Tamam, ben de diyorum ki sana, yani niye bu programa katıldın o zaman?
Ya bu senin ilgilendirmez. Sana ne?
Hayır, konsept bu ama ya.
Ben illa öpmeye mi geldim birini?
Hayır değil, ben de seni öpmeye merak.
Kardeşim sen ne diyorsun ya?
Tamam kardeşim.
Ne diyorsun? Burası öpüşme programı.
Tamam.
Ben mi kaçırıyorum?
Ya konu hiç bu değil
Yani sizin
Konu
aslında da Öykü
rızanız olmayan hiçbir şey yok.
buraya sen getirdin.
Hanım.
Çok rahatlık.
Yani ben inandırıcı olmuyor pek Öykü Hanım.
Sus artık ya. Ben konuşmak istemiyorum.
İnsan etkilendi, hoşlandı, insanın elini tutmak ister, hani böyle sarılmak ister ya.
Sorguluyorsun sen de gerçek mi diye.
Sorguluyorum ben de bunu haliyle yani. Ya konsept de bu. Tam olarak böyle bir programdayız.
Konsept öpüşme programı olduğunu unutmuşum ben.
İnsan etkilendiği insandan en azından sarılmak ister.
Pardon.
Hani giderken bile, vedalaşırken bile şey yapmıyoruz neredeyse, zorla.
Ben zaten giderken sarılıyorum. Sarılmamam gerekiyormuş.
Böyle isteksiz yapıyorsun, anlıyor musun? Ben de sorguluyorum tabii ki yani.
Yani burada tabii ki kameraların önünde yaşayabileceğiniz temas zaten sınırlı.
Kesinlikle farkındayım.
Dolayısıyla yani rızası olmadan karşısındakinin kadın ya da erkek hiçbir şekilde bunu zorlayamazsınız.
Asla.
Bu iki. Aynur'un belki başka çekinceleri vardır. Bununla ilgili derdi vardır. Var mı böyle bir sıkıntı?
Bunu özelde konuştuk zaten. Belirttim. Rahatsız olduğumu belirttim. Ona rağmen halen yine aynı konu önüme servis ediliyor. Hiç hoş bir durum değil. O zaman <coughs> dün tamam dememiş olsaydı özelde, burada bu konuyu açmış olsaydı ben okeydim bu arada. Ama ben tamam deyip şimdi burada bunu tekrar söylemesi hiç hoş bir durum değil.
Ben ne dedim ki sana?
Ve ben bu cümleyi bir daha kullanmak istemiyorum. Öyle başlayan şeyi. Gerçekten çok, çok sinir oldum sana. Sus artık, sus.
İlla temastan sürekli dokunmam, böyle bir şey değil.
Bunu burada söylemiş olman hiç hoş değil.
Ama temas...
Biz bunu özelde konuştuk.
Of, bak bir şey anlatıyorum ama.
Sen bunu burada tekrar söylüyorsun.
Ben farklı şeyler de görmüyorum ama yani beni iyi hissettirecek şeyler de görmüyorum, anlıyor musun? Bir şey söylüyorsun ya şakaydı diyorsun, anladın mı? Aşkom diyorsun, şakaydı diyorsun. Yani farklı şeyler göstersen belki diyeceğim ki aa tamam ben de katlanabilirim, dayanabilirim yani dokunmaya, kendimi tutabilirim.
Katlanabilmek derken anlaşabilmek ne zaman katlanabilmeye döndü?
Hayır hayır, sana seninle yakın olmamaya diyorum.
Okey.
Yanlış anlıyor işte ya.
Yani sen izin verene kadar bu yakınlaşma arzumu birazcık Frenleyebilirim.
Evet, bunu sabredebilirim diyorum.
Eğer başka türlü ilgilerine mazhar olabilseydim gibi bir şey yani.
Sabredebilirim.
Hiçbir şey yapmıyorsun diyor.
Ben bir şey söyleyebilir miyim Öykü Hanım?
Ne yapayım ya?
Evet.
Ne yapabilirim?
Benim gözlemlediğim kadarıyla Berke çok hani o güveni vermek istiyor karşı tarafa ama belki de güven verme şeklini değiştirmesi lazım. Başka bir şekilde düşünmesi lazım. Çünkü Aynur tam olarak o güveni alamadığı için o gardını indirmiyor, temkinli davranmak istiyor aslında. Çünkü sürekli birileriyle o samimiyeti göstermek istemiyor. Emin olmak istiyor ki hem kendinden hem karşı tarafta. O yüzden biraz temkinli davranıyor ve bu konular burada konuşulduğu için bence Aynur bu kadar geriyor.
Zaten öyle söylüyor. Hazır. <laughs>
Ya hani derler ikisi de böyle zıt karakter, yani böyle zıt kutuplardan. Almanların bir lafı vardır. Was sich neckt, das liebt sich diye. Hani birbirinden böyle uğraşan insanlar birbirinden çok aşık olurlar misali gibi. Yani haklarında hayırlısı olsun diyorum. İnşallah bu şeyi düzeltir. Çünkü Edi ile Büdü gibiler.
Yani bu durumda nasıl değerlendirelim arkadaşlar sizi? Sıkıntıda mıyız?
Ben yorum yapabilir miyim?
Evet, tabii Buse.
Ama Aynur açısından sadece yorum yapacağım.
Aynur açısından evet.
Hani onu tanıdığım kadarıyla duvar belli çizgileri olan bir kız. Yani bu onun sevgi dili bu olmayabilir. Yani herkesin sevgi dili farklı. Kimisi temastan hoşlanır, kimisi daha sözle, soyut sever. Hani Aynur sadece bu duvarı, bir de halka açık bir yerdeyiz neticede. Bunu göz önüne getirmek istemeyebilir. Bu ona ilgi duymadığı veya ondan hoşlanmadığı anlamına gelmiyor. Belki özel hayatlarında daha farklı bir şekilde belli edecek ama burada etmek istemediğini düşünüyorum ve bu ona daha laçka bir davranış geliyor. O ondan hoşlanmıyor. Bence Aynur hani karakterinden dolayı böyle ama yanlış yere
Böyle mi?
Evet, bunu söyledim.
çekilmesine gerek yok.
Söylememe rağmen şu an yine burada aynı cümleleri duydum ama.
El ele tutmanın laçkalık olduğunu düşünmüyorum Öykü Hanım.
Nerede şu dakika, nerede el ele tutuşup gezelim, yürüyelim?
Hayır ya, otururken mesela ya, otururken.
Ne yapıyoruz şu an? Otururken elini tutayım. Şu an böyle kolum boşta kalsın, ben senin elini tutayım.
İşte ben tam olarak bunu bahsediyorum. Bir şey söyleyeceğim.
Bu mu?
Ben senin elini tuttuğumda heyecanlanırım mesela.
Getir belki elini tutayım.
Yok.
Ha, aynen.
Şu an tanıma yolundalar
Heyecanlanırım
Ha, aynen
mı?
mesela.
böyle oluyor mesela.
Onu merak ediyorum.
İşte böyle yapmacık istemiyorum. Gerçek bir şey istiyorum. Bundan bahsediyorum.
İşte bırak o zaman, bana bırak, zamanı bırak.
Yani gülüyoruz, eğleniyoruz. Çok güzel.
Ben canım isterse o anki şeyle tutacağım zaten yani.
İşte
Sen bunu sürekli dile getirirsen ben kendimi iyice geri çekiyorum.
dile getirmiyorum.
Bu yani.
Benim bugün erkekler evinde söylediğim tek şey, çok gülüyoruz, çok eğleniyoruz. Birbirimize sürekli bakmak istiyoruz. Göz göze gelmek istiyoruz ama o romantikliğe geçemiyoruz. Şimdi benim romantikliğe, duygusallığa geçim nasıl olur? Sen benim elimi bir tutsan mesela ben heyecandan yerimde duramam. Anlıyor musun?
Sen yerinde duramıyorsun zaten.
Farklı şeyler aklıma gelir. Duramıyorum zaten.
Ama bu da yaşanırsa mesela çok farklı bir seviyeye geçeceğiz. O yaşanmıyor. Yoksa temastı, işte öpmekti, carttı, curttu bunlar
Peki,
Ben Kısmetse Olur'u
önemli değil.
burada Aynur bir baskı hissediyor.
izledim bu arada.
Onu da efendim?
Kısmetse Olur'u izledim daha önce, ilişkileri vesaire konuşulan konuları. Daha önce hiç böyle bir konu duymadım.
Böyle bir baskı evet yok.
Hiçbir şey böyle bir şey duymadım. Şu an çok kötü hissediyorum kendimi. Gerçekten çok kötü hissediyorum. Daha önce hiç böyle toplu erkeklerin geldiğinde bu tarz bir konuşmanın geçtiğini hiçbir şekilde duymadım. Lütfen birileri de yorum yapsın. Yani ben şu an çok garipsiyorum bu durumu.
Bir şey söyleyeceğim. Benim gerçekten fiziksel olarak elini tutmak için mi baskı yapıyorum?
İnanılmaz garip. Yani tak kemerini tak artık. O kemerini tak sen bence biraz.
Ya Aynur şöyle bir kadın. Şimdi burada kameralar falan çekiyor ya. Hani bir de ailesi nasıl bir aile bilmiyorum ama biraz herhalde bu tarz şeylerden hoşnut olmayan bir aile olduğunu düşünüyorum.
Muhafazakar.
O yüzden burada biraz daha kendini geri çekiyor diye düşünüyorum. Dışarıda çünkü daha farklı. Hani konuşmalarda mesela belki söylüyor, anlatıyor, çok iyiyiz. Konuşmalarda süperiz, arıyoruz, konuşuyoruz falan. Ama buradayken ya bir şey oluyor Aynur'a. Hani kendini net bir şekilde ifade edemiyor Berke'ye karşı. Biraz çekingen davranıyor. Berke de zaten geçenlerde söyledi bana hani şimdi burada evlenmezsek ilerideki sevgilime ya da kocama burada hani yaşadığımız şeyler sorun olur tarzında bir söylemde bulundu. Kendi çapım bence o şekilde.
Ben özelde de bir şey konuşamayacağım Berke'yle.
O yüzden. Ay ya Berke,
Gerçekten konuşamayacağım. Yani bu kadar her
Yok sen bunu dün de
hayır
şey
söyledin burada.
sen bunu sen de
bahsediliyorsa.
Sen kendin de söyledin.
söyledin ama.
Tamam niye gözükmek istemiyorsun o zaman?
Ne zaman söyledi?
Dün söyledin.
Ne zaman söyledi?
Dün
Burada mı
Sen bunu
söyledin.
söyledim,
kendin de kabul ettin.
Evet.
özelde mi söyledim?
Ay burada söyledin.
Hayır bunu kendin de kabul ettin. İlave ha ailen ha gelecekteki
Kendin söyledin.
Burada öyle bir şey söylemedi ama.
ailen. Ne fark edecek ki?
Hayır,
Bir şey söyleyeyim.
Burada söylemediğimi
konuştu.
Ha kendi ailesi ha
düşünüyorum bu arada.
Hayır.
Yani o kadar
gelecekteki ailesi.
Konuyu değil
detaylı
Şurada
geçelim.
söylemediğini hatırlıyorum.
oturuyorduk ya. Otururken söyledin yani orada.
Hayır, detay vermedi ama söyledi. Ben hatırlıyorum.
Kameralar falan çekiyor dedi.
Ya bir şey soracağım. Ha şimdiki ailesi ha gelecekteki ailesi. Ne fark edecek? Ben mi yanlış anlıyorum yani? Şimdiki ailesi görse de sıkıntı olacak. O zaman gelecekteki ailesi de sıkıntı olacak. Kendi ailen için sıkıntı olacağını sen de Öykü Hanım'a zaten söyledin bunu.
Sana da söyledim ve sen tekrar aynı konuyu açtın ve çok utanıyorum. Yani şu olduğum
Yani böyle bir
Utanacağın da bir şey yok yani.
durumdan çok utanıyorum.
kaygı taşıyorsan eğer zaten herhangi bir adım atmamışsın demektir. Yani bundan da Berke'nin bu kaygıları taşımasını doğal karşılaman lazım. Bir de şöyle Aynur'cum, neden Berke'ylesin o zaman? Çünkü baş başa kızlarla konuşurken de Buse'yle konuşuyorsun. İşte burada bize neler yaptılar, neler getirdiler. Yeliz de vardı zannedersem, hatırlamıyorum. Bana bir kağıt geldi. İşte bana da bir çiçek geldi. O da cenaze çiçeği mesela. Yani şimdi
Bana söyledi.
Aynur ya.
Biz üçümüzdük.
Ben Öykü Hanım daha önce aldığı çiçekleri de
sen mi vardın?
Dilara, ben.
gördüm ben onun bazı yerlerde.
Evet, ben dedim.
Yani şimdi
Hayır o dedi.
Onlara da aynı yorumu yapmış mı acaba?
Berke'nin getirdiği çiçeği diyor.
Daha önce aldığın çiçekleri de gördüm ben senin. Çok daha kalitesiz çiçekler. Acaba onlara da aynı yorum yaptın mı?
Sen benim çiçeklerim hakkında öyle konuşamazsın.
İstediğim gibi konuşurum senin çiçeklerin hakkında.
Konuşamazsın. Yo, biz daha bitti bu yol.
Anlamadım.
Bitti. Ben bir daha konuşmak istemiyorum, evet.
Nokta mı koydunuz? Yani bu kadar ayak frende zor. Burası için zor. Ama belki fikrinizi değiştirecek, sizin daha yüksek duygular yaşamanızı sağlayacak başka adaylar çıkar karşınıza ya da buradan birileriyle bunu yaşayabilirsiniz, bilmiyorum. Ama sizin bir aradaki enerjinizde tutukluk var. Bu çok net. Gerçekten istediğinize dair bir hisse kapılamıyorum ben kendi adıma. Bu anlamda yorum yapmak isteyen varsa yapsın. Evet Yeliz.
Berke'nin ilgi beklediğini, yani Berke'nin Aynur'un da onu beğendiğini hissetmek istiyor. Aynur bunu bence beğeniyor bu arada. Aynur'un da var duyguları ama Aynur göstermiyor. Ve bence gerçekten Berke'nin hakkını yiyor. Çünkü bu evde Aynur için gerçekten çabalıyor Berke. Tartışmalara giriyor Aynur'un, yani her gün geliyor Berke bu eve.
Tatlı getiriyor, bir şey getiriyor.
Evet ve her gelişinde bir şeyle geliyor. En azından bir çabası var ve bu çabayı da bırakmıyor. Şimdi belirli bir süre yapar, sonra yapmayı bırakır. Bırakmıyor da hala devam ediyor ve daha da yapmak da istiyor. Onu durduran zaten Aynur. O yüzden bence hakkını yiyor Berke'nin.
Ya ben de 2-3 günde evlilik hayalleri kuran biri ne kadar size samimi gelebilirse bana da o kadar samimi geliyor.
Ne evlilik hayali ya? Sadece sordum ki evlendiğinde nasıl bir evde yaşamak istiyorsun? Nereye balayına gitmek istiyorsun? Şimdi seninle evlilik hayali kurduğumu mu söyledin?
Bekarlığa veda, <coughs> bekarlığa veda falan
Efendim?
Evet,
Tamam, bunlar
tartıştınız.
bundan bahsediyorum.
çok doğal bir şeyler. Tamam, ben eğer o zaman hayatında olursam kendim için yorum yaptım. Bu kadar basit. Benle evlenirsen eğer dedim ben. Ha mutlaka benle evleneceksin diye bir şey söylemedim ki. Ben sadece nasıl şeylerden hoşlandığını merak ediyorum. Nasıl bir evde yaşadığını merak ediyorum. Nasıl evde yaşamak istediğini, hayal gücünü tahmin etmeye çalışıyorum. Ona göre belki önümüzdeki sürprizleri yapacağım yani, anlıyor musun?
Yani ağzından çıkacak bir kelimeye bakıyor. Niye? Mesela ya ben erkek arkadaşıma gidiyorum derim diyorsun. Ben senin erkek arkadaşın mıyım diye sana bir kelimeye bakıyor. Sen yani onu demek istemedim diye topluyorsun hemen. Şimdi adım attım. Mesafe kat ediyor muyum, etmiyor muyum? Bari bunu anlayayım pozisyonunda kalıyor.
Evet Öykü Hanım, bir de şöyle bir şey var. Biz dışarıda telefonda kendimiz konuştuğumuzda da mesela ben senden başka kimseyle o evde tanışmak istemiyorum da dedi. Bunu burada da söyledi. Yanlış mı söylüyorum?
Sen zaten her şeyi konuşuyorsun, konuş.
Peki arkadaşlar, bitti mi bitmedi mi?
Ben yorum yapmıyorum. Benim çabam ortada Öykü Hanım. Ben devam ederim, sıkıntı yok.
Aynur?
Ben konuşmak istemiyorum.
Hayır, kararını açıkladın.
Bitti.
Arkasında mısın?
Bitti.
Bitti.
Evet.
Sen tanımak istemiyorsun. Peki.